Kader nedir? Kur'an'da ve hadislerde kader kavramı nasıl geçmektedir?
Kader, ölçü, yasa, takdir, ilim anlamlarına gelir. Kader, Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmiyle önceden olacak olan olayların zamanını ve mekanını bilmesidir şeklinde tanımlanır. Buna ilmullah da denilir. Allah'ın ilminin de iki anlamı vardır. Bunlardan birisi yaratmaktır, birisi de belirlemek anlamına gelir. Yaratmak demek, buna kaderi muallaka, şartlı olan kader denilir ki, insanın bizatihi kendi özgür eylemleriyle, iradesiyle, ihtiyarıyla yaptığı ve sorumlu tutulan şeylerdir. Bunlar inanç konularıdır, ibadetlerdir ve ahlakla ilgili konulardır. Bu konularda Cenab-ı Hak kulunu özgür olarak bırakmıştır. İman, küfür, hidayet ve dalaleti seçip seçmeme kulunun iradesine bağlı kalmıştır ki Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette Cenab-ı Hak o şekilde buyurur. Mesela Rabbinizin katından hak gelmiştir. Hak vahiydir. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yine bir ayette kim hidayet yoluna girerse kendi lehinedir. Kim de dalaleti tercih ederse kendi aleyhine olur diye buyurur. İbadetler konusunda da yine Cenab-ı Hak inanan bir kimsenin ibadetleri yerine getirip getirmemesi konusunda da özgür bırakmıştır. Yaptığı takdirde mükafatı vardır, yapmadığı takdirde cezası vardır. Yine bir Müslümanın ahlaki esaslara göre gündelik hayatını tanzim etmesi kendi özgür iradesine bırakılmıştır. Nitekim Kur'an'da kim düzgün bir amel işlerse kendi lehinedir, kim de kötü bir amel işlerse aleyhinedir der. Diğeri de kaderi mübrem diye ifade edilir. Orada bizim özgürlüğümüz yoktur, seçme özgürlüğümüz yoktur. Ancak insan tedbir alabilir. Tabiat olayları öyledir. Depremler, sel baskınları, kıtlıklar, mevsimlerin oluşması. Bir de insanla ilişkili olan konular vardır. İnsanın anne ve babasını seçememesi, insanın memleketini seçememesi, insanın cinsiyet farklılığına sahip olması, eceli mesela insanın kendisi belirlemiyor, dilinin farklı oluşunu kendi belirlemiyor, yine cinsiyetinin kadın veya erkek oluşunu kendisi belirlemiyor. Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın takdirinde olan şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'de kadere ifade eden ayetler vardır. Mesela bir ayette biz her şeyi bir kadere, bir ölçüye göre yarattık der. Yine de ki Allah yazmadıkça size bir şey isabet etmiş olmaz der.
Yine bir başka ayette eğer Allah sizin hakkınızda ölümü takdir etmişse, yazmışsa o ölüm gelir sizi evlerinizde, yataklarınızda bile bulur der ve herkesin kaderini boynuna astık der. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerinde de kadere iman konusu geçer. Nitekim Cibril hadisinde iman tanımlanırken Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman diye ifade edilen o iman esasları, altı iman esası sayılırken de kadere iman bunun içerisinde geçer.